Her sabah uyanmak, işe ya da okula gitmek, ev işlerine gömülmek, balkona çıkıp çiçekleri sulamak. Hayat budur işte. Tekrarın müthiş uyumu. Sonra birden bozulur bu uyum.
Öldürürüm lan seni!
Ne oluyor lan?
Gel lan buraya!
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Abi dur! Abi! Dursana! Ne vuruyorsun? Öldürürüm lan seni!
Lan ben seni öldürürüm lan!
Gel lan buraya!
Bırakın gelsin!
Dur! Dur! Ne oluyor? Neler oluyor?
Görür görmez saldırdı anne, ne bileyim.
Doğru mu söyledikleri Kerem?
He?
Bakayım bir şeyin var mı?
Ve uyumsuzluk öylesine korkutucudur ki.
Yok.
İnsanın ruhunu suya düşen bir taş parçası gibi dalga dalga sarar.
Neden oldu bunlar?
Bir de soruyorsun Adalet Hanım. Ya çocuk her şeyi duydu. Eve girdiğini, İrem'e saldırdığını. Abilik damarı kabardı işte.
Tamam Nermin, bir daha olmayacak, hallettim dedim ya.
Bir defa elinden kurtuldu. Bundan sonra kurtulmayacağı ne malum. Hani bu evi satıp gidecektiniz hemen?
Satacağım. Uygun bir alıcı çıkmasını bekliyorum. Hemen satacağım ve gideceğim işte.
Üçe beşe bakma, hemen sat. Bak bu işin sonu hiç iyi değil. Uyarmadı deme sakın.